Arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere sunuyor, daha doğrusu sunuyor olacağımız, yani Can abi olarak konuğum Can abi,
Merhaba.
yeni A M D yazılımı olan Adrenalin sürümü yirmi iki nokta on nokta üç sürüm notlarını Can abiyle beraber hem okuyacağız hem de yorumlayacağız arkadaşlar. Hem de bakalım Can abinin yorumu nasılmış. Bir misafirimiz olmuş olsun bu videoda.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Öncelikle umarım iyisinizdir.
Ee, şimdi Can abi zaten görüntü açık olduğu için Can abi görüyor ve, e, Can abi ekran kartı A M D olduğu için konuk olarak seçmem iyi oldu kendisini. Hem bakalım sorunlarını anlatır videonun bitiminde, eğer kalmak isteyen olursa A M D sorunları ne yaşıyor ya da neler yaşamıyor dinleriz Can abiden. Şimdi arkadaşlar öncelikle gelen destekler arasında iki tane oyunumuz var. Ee, şey daha doğrusu bir tane oyunumuz, bir tane de Radeon Boost özelliği geldi bir oyun için. Call of Duty Modern Warfare iki, iki, iki için desteğimiz. Dying Light ikide de değişken hızlı gölgelendirmeyi kullanan Radeon Boost özelliği Dying Light ikide şu an kullanılabilir durumda arkadaşlar. Ee, ve Can abiyle beraber hem ben okuyacağım, sonra Can abiye yorumunu soracağım. Bu şekilde eğer isterse Can abi de cevaplar.
Cevaplarım tabii ki.
Bu ismini okuyamadığım Elite Dangerous Radeon R X altı bin serisi G P U'larda başlatıldığında çökebilir diyor.
Evet, evet.
Ee, herhangi bir bilgin var mı Can abi bu konuda?
Elite Dangerous e, artı bir LoL gibi düşünebiliriz. Öyle bir oyun olması lazım. Pek bilgim yok. Ama A M D'nin hala bunu çözülmesi yani ilginç.
İkinci s- Hı hı.
altı bin serisi geldi yani. İki sene oldu çıkalı.
Hı hı. Hı hı.
İki senede bir çözüm sunamıyorlarsa yazıklar olsun yani. Açık açık söyleyeyim bunu.
Evet, biz burada arkadaşlar ben Nvidia kullanıcısıyım.
Ben de bir altı bin serisi kullanıyorum.
Can abi de A M D kullanıcısı. Ee, bağımsız olarak konuşuyoruz.
<clears throat>
Yani Can abi de Nvidia zamanında kullandı yani.
altı bin dokuz altı bin dokuz yüz X T kullanıyorum. En, en yüksek sürümünü kullanıyorum Hasan.
Hı hı. Aynen, ben biliyorum, gördüğüm için biliyorum.
Bende bile çökmeler oluyor.
Ee, sabit sorunlarda ikinci kısma geldiğimizde arkadaşlar Radeon altı bin, R X altı bin serisi G P U'larda Microsoft Micro, Windows on bir sürüm yirmi iki H iki kullanılarak sürücü yükseltmesi veya ayarların sıfırlanması sırasında siyah, siyah ekran oluşabilir diyor.
Hasan bu oluyordu bende.
Hı hı.
Evet. Bu oluyordu.
Tamam. Ee, üçüncü s- <laughs> anladım.
Hala çözememişler.
Ee, sabit sorunlara geldiğimizde gene altı bin serisinden gidiyoruz. Ee, Radeon R X altı bin dokuz yüz elli X T gibi bazı A M D gra-, grafik ürünlerinde A M D işlemcileri kullanan Gotham Knights'ta beklenenden daha düşük performans. Ee, herhalde bunu yanlış bilmiyorsam ben Gotham Knights <clears throat> okurken de, e, herhalde böyle bir şey okumuştum diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Ben bunu e, altı, altını çizerek söyleyeyim. Ben Gotham Knights oynadım.
Hı hı.
Oynuyorum da Hasan abi de görmüştür. R T X modda full ayarlarda otuz beş F P S.
Ve elimdeki ekran kartını son videonun sonunda kapatmadan önce de göstereceğim arkadaşlar Can abinin ekran kartını.
Ee, ben Can abi bilinen sorunları sana söyleyeceğim. Burada yaşadığın sorunlar varsa yorumunu katarsın abi.
Söyleyeyim.
Bilinen sorunlara ilk sorunumuza gelecek olursak R X altı bin serisi G P U'larda World, World of Warships tahmin satırları eksik olabilir.
Bilemiyorum. Hiç oynamadığım için.
Tamam. yirmi iki nokta on bir nokta bir için hedeflenen çözünürlük herhalde bir sonraki sürücü sürümümüz herhalde yirmi iki nokta on bir nokta bir olacak herhalde belli ki.
on bir nokta bir. Evet.
A M D herhalde, herhalde artık böyle bu şekilde ipucu veriyor herhalde bize yeni gelecek sürüm için.
Evet.
Radeon Anti-Lag etkinleştirildiğinde Shift artı geri tuşuna basıldığında bir bip sesi duyulabilir.
Evet, ben de oluyor.
Evet.
Bu oluyordu.
Ee, sonunda zaten ben Can abiye soracağım zaten bazı şeyleri.
Kula-, kulakla, kulakla, kulaklığa bildiri atıyorlar.
Hı hı.
Bir hata oldu. Kulaklığa bildiri gidiyor.
Anladım. Ee, bu arada kendisi dediğim gibi yani son, hatta bunları okuduktan sonra ben Can abinin ekran kartını gösteririm. Yani kendisinin ekran kartı şu an altı bin serisinin en azından benim gözümden en iyisi diyebilirim.
<coughs> En iyisi demeyelim de bir altı bin dokuz yüz elli X var, bir bu var.
Allah iyi gün, Allah en, en güzel güzel günlerde kullansın. Allah en güzel günlerde güzel günlerde kullansın.
İnşallah abicim en ilerisi, en ilerisi ne olsun?
Amin cümlemizin. Ben bu sorunu biliyorum ama her zaman okuyordum. E, Can abi de çok iyi duymuştur büyük ihtimalle bunu.
Biliyorum.
Radeon beş yüz yetmiş gibi bazı A M D grafik ürünlerinde oyunları kapattıktan sonra G P U kullanımı Radeon performans ölçümlerinde yüzde yüze takılabilir. Ben bildiğim bileli bu sorun halen devam ediyor.
Kalkan.
Bir türlü çözememişler.
Ben şunun için yorum yapayım A M D'ye.
Hı hı.
A M D güzel firma. Güzel çalışıyorlar ama A M D'nin kırmızı takımı yıllardır bunu, bu sorunu çözemedi. Yıllardır bu sorun var.
Evet, evet. Yıllardır ben her okuduğumda ben bu sorunu görüyorum arkadaşlar.
Ve çözmüyorlar.
Ve yeni sorunlarımız da var. Yani gün geçtikçe bilinen sorunlara yeni sorunlar da ekleniyor yani.
Bir de ben bir şey daha söyleyeyim. Ben bir, bir hata da söyleyeyim. Yazmış, yazmamışlar buraya.
Hı hı.
A M D beş bin serisinde yüz kırk dört Hertz'de aldığın zaman ekran kartı acayip ısınıyor.
Hı hı. Hmm, anladım. Çok saçma bir hataymış. A M D'nin çözmesi dileğiyle diyoruz ama bakalım. Önümüzdeki güncellemelerde ne olur ne olmaz kimse bilmiyor.
Güzel mi bilmiyorum.
Radeon, e, ve dördüncü sorunumuza geliyoruz arkadaşlar. Radeon R X altı bin dokuz yüz X T Graphics gibi bazı A M D grafik ürünlerinde Firefox ile donanım hızlandırma kullanılarak video oynatımı sırasında takılma meydana gelebilir. E, Firefox'u bilmiyorum ama Chromium diye bir şey görmüştüm. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam bundan önceki güncellemede video oynatımı sırasında takılma meydana gelebilir diye bir şey yazıyordu ama ekran kartı bu muydu ya da, e, tarayıcı bu muydu bilmiyorum arkadaşlar.
Tarayıcı. Evet, bu bilinen bir sorun bu.
Ve son bilinen sorunlarımıza gelecek olursak, e, R X altı bin yedi yüz X T gibi bazı A M D grafik ürünlerinde video ve oyun pencereleri arasında geçiş yaparken kısa süreli görüntü bozulması meydana gelebilir.
Bende de oluyor. Hatta Hasan abiniz, e, Hasan abiniz görmüştür bunu.
Hı hı.
Ben bunun için kablo değiştirdim.
Evet, sıkıntılar bitmiyor. Ve A M D'nin önemli notları kısmına gelecek olursak A M D'cim, e, hani pek de önemli bir özellik olmasa da, e, halen daha, halen daha bu özelliği niye getirmiyorsun?
Şey bekliyorduk. Ne oldu mu?
Klon modu ve Eyefinity ekran yapılandırmaları için, e, halen getirilmedi bu özellik.
Şey gelecekti biliyor musun?
Clone modu ve Eyefinity halen gelecek sözde.
Adını unuttum. Adını unuttum. Bir mod daha gelecekti. A M D'nin e, watt başına watt, wattını düşürecekti.
Valla ben öyle bir şey pek <laughs> görmedim ama bilinen sorunlarda bazen yeni yeni sorunlarımız bile çıkabiliyor.
İki dakika bakayım yayın video sonunda sö- söylerim ben onu.
Hı hı. Dediğim gibi önemli notları, notları söylüyor hocam şimdi arkadaşlar. Klon modu ve Eyefinity ekran yapılandırmaları için A M D yazılım yakalama ve akış özellikleri ve yer paylaşımı desteği daha sonraki bir tarihte sunulacaktır. Halen daha ki biliyorsunuz Cenab-ı bunu da, bunu da bilir. yirmi iki nokta üç nokta bir sürümüyle sözde bunun da gelecekti. R S R ile beraber bu da sunulacaktı. Halen bir sonraki tarih, halen bir sonraki tarih deyip A M D ekran kartlarını, A M D kullanıcılarını oyalamasın bence. Ve mümkün mertebe lütfen eski ekran kartı olan dört yüz serisi ve beş yüz serisi olanlar için A M D'cim lütfen bir özellik getirebilir misin? Hani sana zahmet olacak ama.
E, e, demin bulamadığım özelliği söylüyorum.
Hı hı.
Radeon Master profil.
Ha aynen aynen, ben de öyle bir şey aynen görmüştüm Technopat'ta. Sözde öyle bir şey gelecekti ama A M D'cim lütfen hani, eee, geri dönüşlere bir şey yaparsan sana zahmet, kullanıcıların hani farklı ekran kartlarına geçmesin.
Niye gelmedi? Niye gelmedi? Biz hala bekliyoruz yani.
Şimdi arkadaşlar ben sizleri burada ürün uyumluluğu kısmıyla yormayacağım. Birçok ekran kartı zaten burada durdurup bakarsınız. Birçok ekran kartı bu sürücü sürümüyle uyumlu. Masaüstü tarafından ve mobil tarafında böyle. Ve burada gördüğünüz üzere Can abi sen de görmüş olacaksın. W H Q L sonuçlarında test paketi sonuçlarından geçmiş ama W H Q L Microsoft sertifikasyonunda devam etmekte. Halen geçememiş. Ve direkt bu şekilde sunmaları bana kalırsa saçma geliyor.
Sınıfta kalmış yani. Aslında arkadaşlar ben size bunu söyleyeyim bir bilişimci olarak.
Hı hı. Kendisi bu arada bu konu.
Hasan abiniz de bilsin. Ee, bu sürücü kurmanızı tavsiye etmiyorum. Niye tavsiye etmiyorum? Belki B L Q L'den geçmemiş. Yani onaylı bir sürücü değil. Başınıza her şey gelebilir diyor abi.
Ee, aynen beta yani şu an, e, tam olarak bir şey diyemeyiz yani.
Beta sürücü olduğu için başınıza her şey gelebilir.
Ha sizler yaşadığınız sorunları, e, yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Eğer hani benim bildiğim bir şeyse ne ala yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadar.
Ben de cevaplarım.
E, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.
Sıkıntı yok.
Ha, bilmediğimiz bir konuysa da, e, maalesef ki maruz görün, her şeyi bilemeyiz maalesef.
Yani şunu demek şunu, şunu demek istiyorum.
Kusura bakmayın lütfen. Hı hı.
Her zaman beta sürücü kurmak iyi olmuyor.
Yani bekleyin. Gerekirse tamam biliyorum. Yani bazı yeni oyunlar çıkıyor ve destek eklenmesi, destek gelmesi gerekiyor. Geliyor sürücüde ama kötü.
Bakayım ya, iyi. Beta sürücü bir dakika bakıyorum.
Ee, Can abi senin beta, ben baktım abi V H Q'lesiz bu.
Optimal, optimal diyor beta yani.
Ee, Can abi senin ekran kartı neydi?
M S I
Hı hı.
G M X diyor altı bin dokuz yüz X T.
M X Trio. R X altı bin dokuz yüz müydü abi?
Evet.
X T değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, şu an zaten Can abi de çok iyi görüyor. Can abinin ekran kartı bu.
Çıktı.
Bak şu ekran kartında Can abinin aldığı sorun bitmiyor yani. Adam oyun oynarken bir ton sıkıntı yaşıyor. Kaç defa A M D sistemine bağlanmış ama bir türlü sorun halen devam ediyor.
Hasan biliyor ya. Evet.
Ekran kartı da yani harbiden fiyatlarını az çok görüyorsunuz zaten.
Yaptıkları, yaptıkları da şu.
Şu an en uygun olarak yirmi bin liradan satılıyor yani.
Yeni sürücü kuruyor. Yeni sürücü kuruyorlar. Yeni sürücü kuruyorlar, geçiyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Ya da kurmamızı tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar sizlerden, e, ricamız şu şekilde bir ricada bulunalım. Eğer yapmak isterseniz yapabilirsiniz. A M D'ye, e, az çok zaten rapor bil, e, şeyi var A M D'nin software'inde. Oradan mümkün mertebe A M D'ye geri bildirim yollayın. Ne kadar çok kişi,
Geri bildirim yapmazsanız biz de kurtulamayız, siz de kurtulamazsınız.
yani bir kişiyle dersin ya abi bir kişiyle çözülmez dersiniz ama bir kişi bir kişidir.
Açık açık çözülüyor.
Sen yaparsın, Can abi yapar, o yapar, o yapar, sorununuz çözülür. Yazın soru çöz-, sorunları yazın ki arkadaşlar hani mümkün mertebe çözüme ulaşsın.
Çözülüyor.
Ve ben, ee,
Ama de bir de bunu çözmesi lazım. Batman hatasını çözmesi lazım.
evet yıllardır Wattman hatasıyla karşı karşıya, e, kal-, kalınıyor ve insanlar, bak ben, e, R X beş yüz yetmiş kullanmış bir insanım. Ben zamandaki sürücüde böyle bir hatayla hiç karşılaşmadım. A M D lütfen sürücü sürümlerini eskisi gibi güzel yapar mısın?
Batman'da
Önemli olan software, e, Adrenalin Edition değil yani.
Batman'da nasıl oluyor açıklayayım mı?
Onu da açıkla ve video noktalayalım.
Ee, ekran kartının çekirdek hızıyla normal hızı arasında konuşuyor, o farkı de-, dengeleyemiyor. Ekran kartı yanıtı kesiyor.
Evet, e, yani monitörle ekran kartı arasındaki iletişim kesilince Wattman dediğimiz hata korkulacak bir hata değil ama düşünün ki varsayın siz tam acı atacaksınız.
Batman oluyor.
Bir oyundasınız, C S'desiniz, son kill kalmış. Tam o ara Wattman hatası aldığınızı düşünsenize keyfiniz kaçar ya da yayındasınız, keyfiniz kaçar ki benim oldu yani. Keyif kaçırıyor.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Benim de oldu.
Kendinize çok çok iyi bakın. Her A M D yazılım sürücü sürümünde, e, her A M D yazılım sürücü sürümünü sunuyor olacağım zaman Can abiyle beraber ya da Metin abiyle beraber sunuyor olacağım.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
E, eğer unutmazsam, aklıma gelirse, tek başıma çekmezsem Can abiyle beraber bu şekilde videolarımızı sunuyor olacağım.
Gör- Görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizlere bu videoda A M D'nin yeni yazılım olan Adrenalin sürümü yirmi iki nokta on nokta üç sürüm notlarını sundum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.